Sabah olmuş ya. Gideyim bir elimi yüzümü yıkayayım en iyisi. Tamam. Ya bir de duş alayım. Dünden kalma saçlar maçlar jölelendi. Bu şampuanlardan kullanacağım artık. Arya'nın şampuanları. Maalesef. Tamamdır. İki tane kıyafetim var zaten şurada. Arya da uyuyorken hemen hemen hızlıca giymem lazım. Tamamdır. Pijamamı getireyim buraya. Acaba dışarıda mı yemek ister, içeride mi? Üf üf. Saçlarımı falan tarayayım. Bir de daha dişlerimi fırçalamadım. Hemen 2 dakika dişlerimi fırçalayayım. Şunu. Tamamdır. Saçlarımı da taramam lazım. İlk başta tarayalım. Şimdi saçlarımı kurulasam iyi olacak. Tamamdır. Şimdi Arya'nın uyanmasını bekleyeceğiz. Arya'ya da yarın bir kedi alırım. Mutlu olur herhalde. İlaçlarımı içmeyi unuttum ya. Hemen içmem lazım. İlk baş nefes. Bir tane de ilaç içeyim. Burada değil ilaçlarım. Bunları içmeyeceğim. Bunlar şey olduğu zaman nefes tüpüm burada. Tamam. Soğuk su torbası. Yara bandım. İlacım burada. Bir de yanında su içmem lazım. Ay hemen koyayım şunları da. Çocuk iyi ya, şeyde uyanmasın Arya. Hemen su, bardak. İçinde su varmış mesela. Tamam. Çok şükür yarabbim. Şimdi Arya'nın uyanmasını bekleyeceğiz artık.
Ay sabah olmuş. Aa, Eren nerede ya? Ha, uyanmıştır kesin. Neyse ya. Ben de gidip elimi yüzümü yıkayayım ya da duş alırım ya. Elimi yüzümü bir yıkayayım. Sonra dişlerimi fırçalarım banyo ettikten sonra ya, sorun değil. Her şey üst üste gelsin. Oh.
Evet.
Ama artık duştan çıkabilirim. Saçlarıma geri döndüm sonunda. Uf, ne kadar da yalamışlardı. Ay, çok iğrençti. Neyse. Şimdi güzelce bir şey yapayım, kremleyeyim. Oh, sonunda yüzüme bir şey yapayım. Oh, çok rahat. Şimdi üstümü giyme vakti. Ana geceliğimi unuttum neyse.
Tokamı giyeyim. Çok tatlı. Bunu da bana kim verdiyse artık. Ben... Günaydın.
Günaydın. Kahvaltıyı evde mi yapalım, dışarı mı çıkalım?
Bence dışarıda yapalım yani, sen de.
Tamam, anahtarı al gel, hadi gidelim.
Tamam. Hadi çabuk.
Benimkini almadın değil mi? Zaten birlikte olacağız.
Hayır.
Arkadaşı falan gelecek mi? Belki kahvaltıdan sonra kıyafet almaya falan gideriz.
Evet gelecek.
Tamam. Gidelim. Kapıyı kilitle.
Tamam çıkır çıkır. Tamam kilitledim. Hadi gidebiliriz.
Zaten burası bizim mekan olduğu için burada oturalım. Aa, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Eren Bey, nereye geçmek istersiniz? O VIP oda. Tabii ben hemen işleminizi yapayım. Menüler hemen gelsin lütfen, beklemek istemiyoruz. Tamamdır. Ay Eren, büyümüşsün. Sağ ol teyze, sağ ol. Kim bu ya? Kahvaltı hazırmış zaten ya. Oturalım. Anahtarı sen ver bana.
O zaman
Nereye oturacağım?
sen bilirsin. Ben de buraya otururum.
Tamam. O zaman ben buraya oturayım. Yani yan yana oturmak istemezsin belki de, meyve tabağının içine kaçtı yani şey. Çıkmıyor. Heh, çıktı. At gitsin ya. Şurada dursun. Ya da ya gerekmez. Ama ben burada oturayım, sen orada otur. Hiç kimse de bize yardıma gelmedi. Cidden sinirleniyorum ha.
Ya sorun değil yani. Hizmet etmeleri sorun değil. Ben hiç böyle bir şey hayal etmemiştim. Çünkü hiçbir şey böyle yaşamamıştım.
Neyse hadi afiyet olsun. Uf, çok doydum. Hadi gidelim.
Tamam. Anahtarı bana ver istersen.
Tamam işte.
Tamam hadi gidelim. Nereye gidiyoruz şu an?
Sen arkadaşını ara istersen, AVM'ye gidelim.
Evet.
Çınar'la.
Leyla. Of. Şimdi Leyla da açmaz ki.
İyi, sen arabada ararsın. Ulaşırız biz onu bir yerden, hadi. Kayıt.
Oh, geldik sonunda değil mi?
Geldik de Leyla'yı bulamıyorum. Arkadaşların geldiler. Leyla gelmedi mi?
Hı. Gelmemiştir ya. Gel. Kızlar geldi mi Leyla?
Hayır, işi varmış kanka. Yarın belki gelebilir. Bugün gelmeyecekmiş. Biz Ova ile geldik bu yüzden.
Tamam. Hı? Aa selam baba. Selam. Uzun zamandır görüşmedik zaten. Daha dün oldu düğün. Kanka sonra... Neyse hadi gelin gidiyoruz.
Ben anahtarı alayım isterseniz.
Hadi gelin gidiyoruz.
Ya ilk başta bir telefon mu baksak?
Olur hadi gidelim. Kızlar gelin.
Gidelim gidelim. Evet.
Bana bir tablet bakabilir miyiz?
Biz bir telefon bir de tablet alacağız. Tabii Eren Bey, siz daha önceden buraya geldiğiniz için sizi tanıyorum. Evet, tamam. Siz isterseniz gelin. Size tablet çeşitlerimizi gösterelim. Tabii. Ya kanka biz şurada otursak siz gidip gelseniz.
Tamam.
Baba gel kanka, biz burada duralım. İlk olarak şöyle bir tabletimiz var.
Evet bu.
iPhone. Çok güzel.
Çok tatlı.
iPhone. Tablet kalemi de var yanında.
Evet çok tatlı.
Tablet kalemi bedavaya geliyor. Eğer tablet alırsanız kılıfı da bedava. Bir tane.
Eren bunu istiyorum.
Bir dakika canım.
Kurbağalıyı
Bir tane şöyle yarasalı gibi kedili var.
İstemiyorum.
Siyah. Bir tane şöyle sademiz var. Tablet kalemi yine hediye. Kampanyada. Hepsi iPhone şu an bunların.
Hayır. İlk olanı istiyorum.
Kurbağalı bir şey. Böyle pembe bir tabletimiz var. Buna iş yeri için.
Hayır.
Ben bir şunu alabilir miyiz? Bir de şu kurbağalı lütfen. Tabii. Tablet kalemlerini de alıyorsunuz değil mi?
Evet, evet, evet.
Alalım biz. Ya bir de ben şunlardan alabilir miyim? Kanka size poşet getirdik, alın.
Ay teşekkür ederiz. İki tane yeter zaten.
Evet biz tam olarak bunları alalım. Şunu da koy. Tabii beyefendi, başka bir şeyler Eren Bey istediğinizi alın. Ben de hemen şunları koyayım sizin şeyinize. En son gösteririz.
Telefon da istiyorum kurbağalı.
Tamam canım, dur. Tablet kalemini de koy, bunları en son yapacağız. Gel şuraya.
Hadi telefon kurbağalı istiyorum.
Böyle bir kurbağalı var. Beyefendi durun, ben onları size göstereyim. Beyefendi şöyle kurbağalı bir şeyimiz var.
Evet bu benim tabletimde çok uyumlu.
Şöyle aslında bu birazcık daha klasik bir telefon ama siz bilirsiniz yine. Şöyle normal telefonlarımız şeffaf.
Kırık camları var mı?
Ekran camı diyorsunuz herhalde.
Aha, evet.
Taktırırız isterseniz.
Evet olur.
Ben şu elinizdekini alayım. Sen kurbağalı mı istiyorsun? Kedi de varmış.
Evet, evet, evet.
Tamam. İkisini de alın. Şöyle koyun. Benim babamın hesabı. Biliyorum Eren Bey. Ben oradan alırım. Bir de şurada bilgisayarlarımız var. Almak isterseniz turuncu, pembeli. Bilgisayar ihtiyacınız var mı?
Pembe bilgisayar çok tatlı.
Yok ya, almamıza gerek. Sen beğendin mi? Kayıt. Sen istiyor musun pembe bilgisayarı?
Yok istemiyorum.
Emin misin?
İstemiyorum yok yok.
Tamam, babamın hesabı. Peki Eren Bey. Görüşürüz. Tekrar bekleriz.
Kamera da çok tatlı da neyse. Hadi gidelim. Hadi güzel gidiyoruz.
Ya siz alışverişini yapın. Arya bana da birkaç bir şey al erkekler için olanlardan. Sonra beni ararsın, ben telefonumu alayım.
Erkekler için de.
Ararsın beni, tamam mı?
Hadi ben gidiyorum. Bay bay.
Ben de şey. Bir şey alabilir miyiz lütfen? Şu pembe bilgisayarı da alabilir miyim? Beyefendi almayacağım. Alabilir miyim? Tabii. Ben hemen hediye paketi yaptım istersen. Olur. Sağ ol. Ben hemen yaptırayım. Evet. Kanka kıyafet alacağız bir de değil mi sana?
Evet ben kıyafet çok istiyorum. Hadi gidelim alalım. Burada çalışan yok mu?
Aslında ben de alsak daha iyi olur.
Kızlar ama ilk önce ben kendime bir alayım, tamam mı? Susun buna.
Tamam kanka. Biz tutarız. Hadi sen istediklerini al.
Yaşasın kıyafet zamanı.
Burada çalışan yok mu ya? Buyurun. Ne istemiştiniz?
Ben buna erkek kıyafetleri ve kız kıyafetleri alacaktım. Siz yerinize geçin isterseniz ben kendim alacağım.
Bir şey daha diyeceğim. Nasıl para, nasıl yani parayı nasıl olarak vereceksiniz? Neyse siz bir alışveriş yapın, ondan sonra para mevzusuna gireriz.
Of, bu kadın da ne cin. Of, aklım karıştı kadının yüzünden. Hadi al, ben alıyorum. Bundan alacağım, bunu alacağım.
Kanka bak şurada giyinme kabinim var. İstediklerini bir al ilk önce. Beğendiklerini giy.
Poşete koyacağım kanka, tamam tamam.
Güzel olursun. Dur kanka. Şey ben de bakayım birkaç bir şey. Hatta sen bak.
Ama kanka ilk önce ben bakacağım. Bana ne, bana ne.
Tamam kanka bak.
Hadi bunu alacağım, bunu. Yok ona değil ya. Evet bunları alacağım ben. Çok güzeller. Kankalarımı da bırakayım. Şunu da alacağım. Şunu da, şunu da, şunu da. Çok güzeller. Ya ben tahaç istiyorum. Kanka ben bunları alacağım. Tamam mı?
Tam kanka. Sonra da aksesuar falan bakarız. Hadi giy.
Kanka galiba size kıyafet bırakmadım.
Neyse ya biz de başka yerden bakarız değil mi Ova?
Evet.
Bu arada ben Eren'e de alacağım.
Doğru. Eren'i ararsın zaten, telefonda hat var kanka.
Hı-hı.
Telefonum bu arada çok güzel, bayıldım.
Teşekkür ederim. Ben kurbağa çok sevdiğim için
Hadi sen giy kanka, biz de puanlayalım Ova'yla.
Hadi giy hadi hadi.
evlilik için giyebilir miyim?
Oo.
Yani evlilik için giyilmez. Gezmeklik için giyilir.
Evet.
Bence evlilik ve gezmek için. Tamam. Tacı var mı bunun?
Var kanka, dur göstereyim sana hemen.
Çok.
Kayıt. Kanka bence bu kadar yeter. Hepsini denedin zaten.
Tamam. Güzel hadi. Kanka ben bunların hepsini alacağım. Kendi kıyafetimi giyeyim.
Tamam. Eren'e almadın kanka.
Eren'e al. Dur kanka daha alacağım. Merak etme sen. Koyayım ben.
Kanka Eren'e direkt alalım ya biz. Zaten. Kayıt. Kanka Eren'e de bence bunları al. Giymesin Eren zaten alır ya. Olur ona.
Kanka zaten kıyafetlerimiz falan yok. Alayım yine de.
Senin kıyafetin daha fazla neyse. Ova kanka sen taşıyacak mısın? Bir tanesi bana ver istersen. Ya da doluyu ben alayım, boşu sen taşı.
Yok ya ben doluyorum.
Boş. Boş zaten gerekli değil isterseniz yani.
Bırakayım mı? Kanka bıraksın mı Ova?
Ova kanka bence onu bırak. Hadi yürüyelim. Evet hanımefendi, şey nasıl olacaktı? Ödeme. Ödeme nasıl olacaktı hanımefendi? Hanımefendi şey hani bunların parasını vereceksiniz ya.
Öf,
Kart mı nakit mi?
öf tamam yok.
Kanka ben veririm istersen.
Hayır vermeyin kızlar. Ben şimdi onun günü gösteririm. Ya iyi.
Kayıt.
Tamam ya, yerine bırakıyorum eşyaları.
Paranız yok mu hanımefendi?
Kreditim yok, param da yok. Artık bırakıyorum bunları.
İnşallah Allah ya, bir de gelmişler eşyaları eliyorlar. 3 kayıt. O ne oluyor? Aldın mı kıyafetleri Arya?
Hayır hanımefendi izin vermiyor almama.
Neden izin vermiyormuş?
Param yok diye, kreditim yok diye. İşte neyse.
Siz beni tanımıyor musunuz? <gasps> Eren Bey, siz neyi oluyorsunuz? Kocasıyım. Şey özür dileriz, çok kusura bakmayın. Ben bu seferlik sizden para almayayım. Kusura bakmayın, affedin beni. Al istediğini, hadi yürü. Para falan da vermiyoruz size.
Aldım zaten.
Peki Eren Bey. Kanka yürü biz de gidelim. Bakım yapmak istiyorsanız yaptırın. Ben bekleyeyim burada size. Eren'in karısıyım dersen anlarlar. Eren Kaya'da ama.
Tamam.
Eren bu hediye ne ya? Ya şey o öyle benim şeyimlerden bir tane. Neyse hadi bunu da bıraksan. Ay bunu da bırakın isterseniz. Hadi gidin şeye. Bakıma.
Ama benim telefonumu almam gerek.
Al zaten hemen şurasıydı ama neyse sen bilirsin. Ararsın bir şey olursa, tamam mı Arya?
Tamam.
Kanka harika bir kocam var, çok şanslısın.
<laughs> Aslında sevmeden evlendik de şimdi de birazcık alışmaya başlıyoruz herhalde.
O bence sana çok aşık. Her istediğini yapıyor ya. Değil mi Ova?
Evet kanka ya.
Hadi o zaman kızlar bakıma başlayalım.
Ova sen bakım yaptıracak mısın?
Ya evet ya.
Evet bak.
Tamam o zaman ben senden sonra yaptırayım. Sen geç otur.
Olur.
Kızlar üstünüzü değiştirin.
Merhabalar, buraya ben bakıyorum. Ay buraya ben bakmıyorum pardon. Buraya kadın bakıyor. Ben hemen çağırayım hanımefendiyi. Ben hemen şuradaki sitedeyim de. Merhabalar beyefendi. Burada oturmak yasak. Ne demek yasak ya? Ben kim aldım biliyor musunuz mu? Yo. O zaman sus. Muhammedciğim gelir misin? Ya sen gerizekalı mısın ya? Eren Bey'le konuşuyorsun, farkında mısın? Eren Bey bu mu? Salak. Pardon Eren Bey, pardon, kusura bakmayın. Sorun değil. Git.
Kadın geliyor.
Günaydın.
Günaydın.
Ne bakım isterdiniz hanımefendiler?
Biz üstümüzü giyinip kendimiz yani bakım yaptıracağız.
Bornoz giyin bornoz. Ben görmüyorum. <laughs> Canım ne haber?
Gelin. İyi.
Kanka ben bakım yaptırmayacağım. Zaten ben daha dün spa'ya gittim.
Kanka tamam, spa'ya gittiysen sorun yok yani.
Evet. Geldim. Giymişsiniz. Neli istersiniz? Muz, çilek, yaban mersini ve
Ben çilekli istiyorum.
O zaman bana da yaban mersini kalıyor.
Kanka istersen ben pembe yüz kremi yaptırabilirsin yani.
ilk baş kimden başlayayım?
Benden başlayabilirsiniz.
Peki. Saçınızı getirin şöyle. Mis gibi o.
Mis gibi kokuyor.
Kremi de vücudunuza. Aa, evet. Bu vücut kremi aslında. O el kremi de bunu vücudunuza sürün.
Ay çok güzel kokuyorlar.
Tamam. Şimdi bunu gözlerinizi kapatın, dinlenin siz. Oje da sürelim mi?
Siz bilirsiniz.
Ne renk istersiniz oje?
Pembe ya da şu rengi isterim.
Beyaz, ışıltılı. Tamam, o zaten çok beğeniliyor. Kapatın gözlerinizi. Dinlenin siz. Sır hanımefendi de. Siz yaban mersini istemiştiniz. İlk saçlarınızı
Dondurma var mı ya?
Ver hanımefendi, siz biraz uyuyun, dinlenin. Ben halledeceğim onu. Evet, yapıyoruz. Misler gibi oldu. Şunu yapın.
Ondan bana da yapın. Ay çok güzel ya.
Tamamdır. Size de yüz maskesi. Gözler. Şöyle. Size de yapalım efendim. Mis gibi.
Çok güzeller.
Tamam. Şimdi bunu Ova Hanım'dı değil mi adınız?
Evet, benim adım Ova.
Şey ister misiniz gül suyu?
Olur, çok güzel olur yani.
Arya Hanım siz?
Evet ben de isterim. Ay o kadar da canım çekmişti ki. Ne kadar güzel.
Buyurun. Bunu doldurmamışım. Bunun rengi biraz kötü.
Ova'nınkinde olur musunuz? Ova serinledin mi?
Oh kanka, o kadar güzel ki.
Evet. Kanka sen spa'ya gittin ya. Keşke burada da yaptırsaydın.
Yok kanka, benim vücudum gayet iyi. Şeyleri ben açayım. Hı. Tamamdır. Şimdi ojelerinizi süreyim. Ova Hanım size oje sürelim mi?
Aa, çok güzel olur.
Ne renk istersiniz?
Arkadaşımın sürdüğü yani şu simgesi.
Gri.
Aha.
Tamamdır. O zaman ilk baş Arya hanımefendi tutar mısınız? Tabii ki. Baş Arya Hanım getiriyor.
Oysa sürmek çok rahatlatıcı hem de. Ayaklarımı sonra sürün.
Tamam. Ay, kusura bakmayın. Tamamdır. Sizin ojeniz bitti. Ayaklarınızı sürmemi ister misiniz?
Siz bilin.
Sizinki de bitti. Kalkabilirsiniz.
Üstümüzde değiştireceğiz, bakmayın. Kanka hadi gidelim. Sonra biz bir Eren'le bir şey konuşacağız.
Zaten akşam oldu ya. Hadi.
Telefonu ver, hadi gidelim. Kızlar bu arada kapatmadınız şeylere.
Kanka boş ver. Neyse hadi kanka biz evimize gideriz. Siz de gidersiniz. Biz yürüyerek gideriz zaten. Hadi görüşürüz.
Kanka istersen size arabayla bırakabilirdik.
Yok kanka sağ ol. Biz Ava'yla biraz yürüyüş yapalım. Git. Üf, ay benim nefesim kesildi ya. Bir kötü oldum ben.
İlaçlarını yanına almadın mı?
İlaçlarım vardı değil mi? Ben unuttum ya. İnşallah fenalaşmam.
Fenalaşma zaten. Dikkatli ol. Ben de
Arkadaşlar şu an asansördelermiş. Gidiyorlarmış. Öyle düşünün.
evin anahtarını versene. Hemen panik atak falan geçirirsen hemen gideriz eve.
Evet. Şu an asansörün içindeler arkadaşlar. Çalışıyormuş gibi düşünün siz. Tabii ben bir daraldım ya.
Eren burası çok şey olduğu için olabilir mi?
Bilmiyorum ki, biraz zor olduğu için olabilir belki.
Belki de. İyi misin? İyi misin? Dikkatli ol.
Ay şey gidiyor. Panik şeyim olmaya başladı.
Eren iyi misin? Dur bir dakika, annemleri aramam gerek. Annenin numarası kaç?
Hatırlamıyorum şu an.
Tamam. Annemi arayayım ben söyleyeyim.
Kayıt.
Sakin ol.
Eren sakin ol.
Tamam iyiyim, korkma, geçiyor. Teşekkürler sarıldığın için.
Bir şey değil.
Annemleri arama istersen, panik olmasınlar.
Bir şey olmaz, ben yine de arayayım yani.
Tamam ben asansörden çıkalım yani.